Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, Xbox Game Pass Core'da bulunan, yani Game Pass üyeliğinde diyeyim, Ultimate'de de olur tabii ki de. Xbox Game Pass'te olan bir tane oyuna bakacağız. Çok, çok mu çok tatlı bir oyun. E, oyunları tabii ki ararken store'da o bu derken karşıma düştü. Yorumları çok iyi. Astroneer, ona bakacağız. Türkçe altyazı var, Türkçe arayüzü var. Keyifli bir oyun, çerezlik bir oyun, eğlenceli bir oyun ama baya baya yorumlar iyi. O yüzden de sizlerle paylaşmak istedim. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Eğer ki ilk defa izlediysen, beğendiysen de abone olursan da tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. Evet, hoş geldin. Hoş bulduk. Haydi bakalım. Evet, atlamak için bas diyor da bir, tabii ki bir e, sinematik var. Bu tarz oyunları çok sevdiğimi bilenler bilir. Hadi bakalım. Güzel bir bir bakışta dört köşe olsun. Tabii ki de yeni oyunlara baktığımız, eski oyunları yeniden gözden geçirdiğimiz o köşedeyiz. Bir bakışta dört köşedeyiz. Haydi bakalım. Game Pass üzerinde var. Şu anda da aslında indirimde tercih ederseniz tabii ki de indirimli fiyatı kırk beş lira. Eğer ki Game Pass üzerinden de oynamak istersen de aklında olsun. Haydi bakalım. Hmm. Bu arada D L C paketi de varmış. Gelecek D L C istek listesine ekle. Hatta şu anda yok. Okey. Şu an baktığımız zaman da da menümüz bu. Mağazaya gir, kodu kullan şeklinde. Solo, yeni oyun, yeni bir macera oyunu başlat diyor. Yeni bir yaratıcı oyun başlat. Özel oyunlar yapılandır. Gerçekten baya baya farklı ve de oynayanların iyi yorumları vardı. İşbirliği. Bu arada e, sanırım şey de var. Online olarak da arkadaşlarınla birlikte de oynayabiliyorsun. Egzo takım, kabarcık takım şeklinde uçuş takımı çok iyi. Tamam, biz bir hemen şöyle yapalım. Giriş yapalım. Yeni bir oyun diyelim. Yeni bir maceraya oyunu başlatalım. Hadi bakalım. Bu tarz oyunları sevdiğim doğrudur. Sevdiğim doğrudur. Hadi bakalım. Evet, bizi ne mi bekliyor? Yeni bir keşif, yeni bir dünya, gezegen neyse. Hadi bakalım. Var, sararsa da evet, yani Game Pass üzerinde de var. Ovalar. Şimdi indirme gemisi çık. Okey. Kontroller yürü. Yürü, tamam. L R. İmleç. Okey. Çalıştır. Atla. Yakınlaştır. Bu şekilde. Okey.
Şöyle. Sığınak. Üs inşa öğesi. Bir dakika. Sabit bir uzay üssü barınakları kurtarma noktası bilmem nesi. Evet. Görev günlüğü. Görev günlüğü. Bak bu tarz oyunları sevenler kesinlikle bu oyunu benden önce bile oynamıştır. Ama oynamayan, benle birlikte ilk defa bakan dostum varsa da geze, gezegenin düşüşü, gezegenin düşüşü. Ulaşıldı sonra inişten sağa çık. Okey. Aktif. Evet. Aktif görev var. Ödüller. Allah Allah. Şu an çok basit dursa da gerçekten bu oyun bayağı iyi. Birkaç videosuna baktım. Yani seversiniz dostlar. Bir girelim bakalım ne var burada. Şurada görev günlüğünü var. Bir dakika şunu tam bir algılayalım. Okey. Yazıcı enerjisini barınağa bağla. Onu kur, bunu kur. Egzo eğitim ve keşif görevlerinin durumunu görüntüle ve takip et. Tamam. Aynen. Şu kısım ne? Kablo fişi. Tamam. Buna bir tane kablo lazım. Okey. Allah Allah. Biz o zaman keş keşfe mi gidiyoruz? Tamam. Ya bu tarz mesela şey oyunları var ya böyle hani craft yaptığın, topladığın, gelip burada üs inşa ediyorsun bilmem ne oluyor. Mesela daha eğlenceli bir şekilde. Tabii bu oyunu oynayanlar varsa da direkt yorumlara yazsın. <laughs> Ben şu anda gerçekten biraz boş yapıyor gibiyim. Ne de olsa ilk defa oynuyorum.
Bir dakika, bu ne? Orman. Tohum. Bir tohumu alalım hemen şuradan. Evet, dikilebilir veya araştırılabilir. Ekilmezse bir süre sonra kaybolur. O olur. Türkçe olması da gayet ki güzel. Onu da söylemek lazım. Bir dakika, bu burada benim bir canım gidiyor. Havasız kaldım. Neden? Bilmediğim bitkilerin arasına girdiğim için. Sığınak çık. Çık bakalım ovalar. Şimdi gezegenin düşüşü diyor. Şimdi burada bir mevzumuz var. Onu al, bulduk. Küçük yazıcı. İncele. Orta yazıcı. Reçine. Orta depolama. Rubber koltuğu. Tamam. Okey. Bunlar bizim mevzularımız. Üreteceğiz. Wow. Bağlı zincirleme platformu ve kablolara sahip bir oksijen akışı sağlar. Okey. Tamam, bunları en azından tutacağız. Burada bir şeyler üreteceğiz dostlar. Gerçekten çok Fransızım. Şuraya bakalım hemen. Tamam, burada herhangi bir şey yok. Şimdi oksijenatörü açtık. Tamam. Barına, oksijenatör barınağı kur. Barınağı kuralım. Ulaşıldı. Barınağı kuralım. Tamam. Şimdi şu kısmı ben nereye kurdum? Ba- bağlı zincirlere, platformlara ve kablolara sabit bir oksijen akışı sağlar. Okey. Orada ben ölmüş müydüm? Öldüğüm yerden sanırım şey de alı- alabiliyor muyum? Galiba o. Aha. Enkaz. Evet. Buradan enkaz kısmı da var. Takas platformu, pahalı, parçalayıcı. Evet. Ek, burada en azından enkazdan biz parça toplayacağız. Yeni parçalar yapacağız. Tam öyle gözüküyor. Enerji hücresi. De seni oraya nasıl alacağım?
Evet. Bayağı iyi. Şu kısma bir daha gideyim ben ya. Orada direkt oksijensiz kaldım ben. Organik araştırma üyesi. Evet. Burada şu kısma çabucak gideyim ben. Şunu al. Tamam da niye bu? Boğuluyorum. Oğlum boğuluyorum. Tamam. Bir dünyamız var. Babalar. Oksijensiz kaldığım için boğuluyorum lan ben. <laughs> Harbiden ya. Şu oksijen olayı var ya. Aynen. Allah boğuldum. Şöyle yapalım. İşbirliği. Oyundaki arkadaşlar. Egzo takım donanımlı. Evet. Şöyle. Galaktik takım. Kilitli. Bu var sadece. Şunu aldık. Kabarcık. Vizör. Tabi burada da baya baya şeyler var. Ekstra mevzularımız var. İyiymiş ama bu ya. <laughs> Gerçekten iyiymiş. Sevinçten zıplama yapalım. Ya bu bence oynanır. En azından bilmeyen dostum için de bir fikir olur ama şu an gerçekten evet, bana kurtarma nokta enerji ve oksijen sağlar. bir B üretir diyor. Tamam, oksijen üretir. Tamam, bu oksijen üretiyor da ben oraya kadar nasıl gideceğim? Şuraya bir parça getirmemiz lazım. Şimdi şöyle. Aha. Şuraya kuralım.
Ben bunu nasıl aldım lan elime? Ha. Bir dakika. Şöyle. Okey. Buradan da şeylere ulaşıyorum. Ha. Allah'ını seviyorsan güzel. Buraya yeni bir üs yapacağım. Evet, burası benim gölüm olacak. Bileşik. Ha. Mevzuya bak. Doğal kaynak. Hmm. Bak ben bunları bilmiyordum. Baya baya mevzu var. Oksijene gel. Evet, oksijen burada var. Ben oksijensizlikten ölüyordum. Valla dostlar, Game Pass üzerinde bence çok tatlı şu an itibariyle. Şöyle kalayım çünkü bilmediğim için de tekrarlamayayım kendimi. Bizim için de güzel bir referans olsun. Bir güzel bir ilk bakış oldu. Aslında olmadı gibi ama elimden geldiğince beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Farklı ve güzel bir oyun. İyi ki karşıma çıktı store'da. Aa dedim, bir de Game Pass üzerindeymiş. Direkt Game Pass aboneliği de varken oradan indirdim. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Haydi bakalım, oyunlarda görüşmek üzere.